Günaydın arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir Oğlak Burcu'nu yorumlayacağım. Bakalım Oğlaklarda neler var neler yok yorumlayalım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım arkadaşlarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün ayın 5'i, başlıklarda zaten tarihler var. Pazartesi günü açalım bakalım Oğlaklarda neler çıkacak. Şöyle fincanınızın içini görün siz de. Evet, bir kişiyle buluşmak için can atıyorsunuz. Sizden fazla böyle çok kalbiniz çırpınıyor. Yani bir an önce buluşmak için kalbiniz çırpınıyor. Ama çok büyük hayatınızla ilgili çok büyük hayal kırıklıklarına uğramışsınız. Çok büyük hayal kırıklıkları olmuş. O sıkıntıları kenara atıp böyle aydınlığa doğru ilerleyeceksiniz. Şu an birilerinin tanıdık, eş dost böyle tanıdık vasıtasıyla bir işe yerleştirileceksiniz. Yani bir işle alakalı bir gelişmeler olacak. Siz de bir rahat nefes alacaksınız. Ama bir erkeğe artık güvenmiyorsunuz. Onu Allah'a havale ettim diyorsunuz. O kişi biraz daha sizden uzak duran ve görüşmediğiniz bir kişi. G, A, L harfi. İsminde, soy isminde G, A, L harfi. Bu kişi arkadaşlarım sizle bir iletişime geçecek. Bundan bir müjde alacaksınız siz. Sizin için N harfi, isminde N harfi olan bir kişi sizi çok büyük bir hayal kırıklığına uğratmış. Bayansınız ya da erkeksiniz ama isminde N harfi, Niğde'nin N'si, baş harfi değil. Yani isminin soy isminin içinde olan bir harf. Bu kişi sizi çok büyük bir hayal kırıklığına uğratmış. Artık kimseye güvenmemeyi öğrenmişsiniz. Ama arkanızda çok bir aileniz destekçi değil, onu size söyleyeyim. Yani kopuk bir aileniz, dağınık bir aileniz var. Kimseye güvenmiyorsunuz dediğimin noktası da bu yüzden. Yani tırnaklarınızla başınızı kaşıyacaksınız. Ama siz kendi tırnaklarınızla geldiğiniz yere <clears throat> kendi kazandığınız paralarla çok mutlu olacaksınız. Kaçarcasına bir yere gidiyorsunuz. Yani bir şeylerden ya da sorunlardan ya da problemlerden kaçacaksınız. Resmen kaçıyorsunuz.
Böyle iki parça paranız gelecek. Bir yerden iki tane parça paranız gelecek. Rahat bir nefes alacaksınız. Ummadığınız kapılarınız açılmış oğlaklar. Birine çok üzülmüşsünüz. Yani bir hasta haberi duydunuz ya bir kötü bir olay yaşadı ama bir başkasına üzülmüşsünüz. Sizin kan bağınızda olan bir kişi değil bu. Gözü arkada olarak giden bir kişi var. Gözü arkada böyle kala kala gitmiş sizin hayatınızdan. Hala sizi takip etmeye çalışan, nasıl bir hayatınızın olduğunu merak eden bir kişi var. Bir sosyal ağdan merak edip bakıyor size. Nerede yaşıyorsunuz? Evli misiniz? Bekar mısınız? <coughs> Bu kişi geçmişinizden bir kişi arkadaşlarım. Sadece merakından. Başka bir şeyden dolayı değil. <coughs> Evet, biriniz anne, biriniz baba oluyorsunuz. Yani kalabalık bir aileniz olacak. Ama bir kişinin yüzüne bakamam artık ben diyorsunuz. Yani bir de utandığınız, sıkıldığınız bir şeyler var. Ya da arayıp sormadığınız için olabilir. Bağlantı kopuklukları var. Ya da çıkmam diye gurur yaptığınız için karşısına çıkmaya gücüm yok. Ya da ne bileyim bir inat olabilir. Karşısına asla çıkmam, görüşmem diyorsunuz zaten. Yani bir kırgınlık, küskünlük çok büyük. Yani böyle bir uzun boylu bir bayandan çok bir iyilik göreceksiniz arkadaşlarım siz. Yani uzun boylu şöyle bir başörtülü bir bayan, bu kişiden çok iyilik göreceksiniz. Ama çok sinirleriniz bozulmuş. Bu haftayı gergin bir şekilde geçirmişsiniz. Depresyona girmiş de olabilirsiniz. Bir kişinin üstünde baskı var. Sizin bir kişi üstünüzde baskı kurmaya çalışıyor. Büyük bir ihtimalle bu iş yerinden ya da çalıştığınız yerden de olabilir. Yani kendi çevrenizden bir kişi değil. Zor sabrediyorsunuz. Fikir anlaşmazlıklarınız çok fazla. Herkesle anlaşabilen bir kişi değilsiniz. Ya o sizi anlamıyor ya siz onu anlamıyorsunuz. Bir hayalin peşinden koşturmuşsunuz ama boş çıkmış. Yani siz onun gerçek olacağına inanmışsınız ama o düşündüğünüz şeyler boşa çıkmış. Ama bir bayan tarafından siz güçleneceksiniz. Arkanızda bir bayan var. O bayan tarafından maddi yönden çok güçleneceksiniz.
Uzun bir yolunuz çıkmış arkadaşlarım. Yurt dışına mı gideceksiniz acaba? Yani uzun bir yol çıkmış, açık yolunuz. Yani bir iki ayın içinde gidebilirsiniz. Uğurlu sayınız 2 mi arkadaşlarım? Uğurlu sayınız sanki ikili bir vakti bekliyorsunuz. M harfi isminde, M harfi isminde, soy isminde sizi düşünüyor bu kişi. Bir çiçekler gönderiyorsunuz ya da çiçek alacaksınız. Kucağınızda bir çiçek var. Bir de çatı oluşmuş. Bu evin içine geçeceksiniz siz. Bu eve geçmek için de bütün mücadelenizi vereceksiniz. Bir bayan bir erkek, mutlaka evlisiniz büyük bir ihtimal. O yüzden dolayı da bu evin çatısının altı nasip olacak, bir tapu gibi bir olayınız da olacak. Kağıt çıktı çünkü. Bir imzanız var, bu çatının altına gireceksiniz. Bir küsmüş bir bayan var. Hanenize güle oynaya geliyor. Bu kişi küserek gidiyor. Hep hanenizden küsmüş. İlla o huyunu yapıyor. Sonra gene barışıyorsunuz ama küserek giden bir kişi var. Kaçarcasına hızlı hızlı bir yere gidip gelen bir erkek var. Bir şeylerden kaçıyor, sonra pişman oluyor bu erkek. Sorunlardan mı, problemlerden mi, bir şeylerden kaçıyor, sonra pişmanlık duygusu çok fazla. <clears throat> İş konusunda birazcık sizin nasibiniz mi kapalı bir süre, nasıl diyeyim, şey mi oldu, bir problem mi oldu ama çok iş kapılarınız açılmamış daha. Yani biraz daha ya da zaman gerekiyor. Şöyle aralık duruyor, yani ufak bir aralık ama tamamen açık böyle sonuna kadar açılmamış işle alakalı. Ya da siz beklemede olduğunuz için olabilir. Yani tam kararınızı vermediğiniz için. Bir kadın sizle barışmak istiyor ama ya arkasındaki erkek izin vermiyor. Ya o ya ben diyor. Onu tercih edersen seni hayatımdan çıkartırım diye baskı yüzünden bu kişi sizle barışamıyor. Bir araba alacaksınız. Araba niyetinde konuşulacak ya da konuşuldu. Bir araba alınacak ya da bir hediye araba, size hediye araba gelebilir akrabalarınızdan veya ne bileyim ailenizden de olabilir. Ama sizin bazen hata yaptığınızın farkına varıyorsunuz. Hani inat. Hani ben bunu almayacağım diyorsunuz. Ne, bedeli ne olursa olsa almayacağım. Yani böyle inatlaşma olaylarına gireceksiniz. O kişi dediğini yaptırmaya çalışacaksınız. Siz geri çekileceksiniz böyle. Bu yüzden anlaşmazlık olabilir.
Sanki masaya yumruğunuzu vurmuşsunuz, benim dediğim olacak diyorsunuz. Yani benim dediğim olmazsa ben geri çekiliyorum diyorsunuz. Bir sosyal çevrenizde bir ailelerle görüşeceksiniz. O haneye gideceksiniz arkadaşlarım. Birazcık sosyalleşeceksiniz. Bu aileler sizi çok özlemiş. Aile dostlarınız özlemiş sizi. Onlara gideceksiniz. Onlar da sonra size gelecekler yatılı olarak. Bembeyaz bir güvercin olmuş. Müjdeli haberler gelecek arkadaşlar. Bu saatten sonra artık büyük büyük gelişmeler olacak hayatınızda. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.